yediden yetmişe eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gazi Hocanız. Bugün üslü sayıların son kısmı olan ondalık sayılarda çözümleme konusunu işleyeceğiz sizlerle beraber. Evet, ondalık sayılarda çözümleme yüz kırk dokuz virgül dört yüz on yedi sayısının çözümlemesini beraberce yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk başta basamaklara bakalım. Virgülün solunda bulunan rakam birler basamağıdır. Burası bu sayının tam kısmı. Şuraya yazalım. Tam kısım. Burası da ondalık kısımdır arkadaşlar. Virgülün sağında kalan kısım sayının ondalık kısmıdır. Arkadaşlar virgülden hemen sonra solunda kalan ilk rakam birler basamağıdır. Bakın şu dokuz birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye bu devam eder böyle. Hemen virgülün sağına bakıyoruz. Yani şu ondalık olan kısım dört yüz on yedinin bulunduğu kısım, virgülün sağında kalan ondalık dediğimiz kısım ise onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı, yüz binde birler basamağı, milyonda birler basamağı diye bu böyle arkadaşlar sonsuza kadar devam edebilir. Şurada küçük bir hatırlatma yazdım sizler için. Onda birler basamağı sıfır virgül bir. Dolayısıyla bir bölü on demek değil mi arkadaşlar bu? O da on üzeri eksi bir. Bunların hepsi birbirine eşit. Yani ben sıfır virgül biri bir bölü on olarak da yazabilirim. on üzeri eksi bir diye de yazabilirim. Yine yüzde birler basamağını da aynı şekilde sıfır virgül sıfır bir veya bir bölü yüz veya on üzeri eksi iki. Bakın sıfır arttıkça sıfır sayısı kadar ben hemen onun kuvvetini yazıyorum burada. Payda kısmında olduğu için negatif yazıyorum. Ters çevirdiğimiz zaman ne oluyordu arkadaşlar? Bu neye eşitti? on üzeri iki. Ters çevirdiğiniz zaman on üzeri eksi iki. Bakın sağlaması bu. Yine binde birler basamağına geldiğimizde sıfır virgül sıfır sıfır bir. Neye eşitti o da? bir, iki, üç. bir bölü bin. O neye eşitti arkadaşlar? bin. bir, üç tane sıfır olduğundan dolayı on üzeri üç. E ben bunu ters çevirdiğimde bu bir çarpı on üzeri eksi üç değil miydi? Evet, bu kısa bir hatırlatma. E zaten geçen videolarda bahsetmiştik bunlardan. Hemen çözümlemesine geçelim arkadaşlar. Çözümlemede size çok kolay bir yöntem göstereceğim. Bu soruları rahat bir şekilde çözeceksiniz. Bakın hemen şöyle bir doğru çizeyim size.
Şimdi bunun ortası sıfırdır. Sıfırın sağına doğru gittikçe negatif değer almaya başlar. Eksi bir değil mi? Eksi iki, eksi üç, bu böyle sonsuza kadar gidebilir. Sıfırın soluna doğru gittikçe pozitif değer almaya başlar. Sayı büyür. bir, iki, üç diye devam eder. Şimdi dokuzun bulunduğu basamak arkadaşlar birler basamağıydı değil mi? Biz biri on üzeri sıfır diye yazabiliyor muyduk? Yazabiliyorduk. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşitti. Ben bu doğrunun sıfırıncı kuvveti olarak o zaman şu dokuzun bulunduğu basamak olan birler basamağını alabilir miyim? Evet, alırım arkadaşlar. Şuraya sıfır yazıyorum. Bakın sıfır. dördün üzerine bir, iki. Bu böyle sonsuza kadar gider. Hemen ondalık kısma geliyorum. Sıfırdan sonra ne getirdik arkadaşlar? Eksi bir. dört eksi bire denk gelir. bir eksi iki eksi üç. Bu da böyle sonsuza kadar gider. Bakın zaten çözümlemeyi biz burada bitirdik. Aslında sorunun yüzde seksenini burada çözmüş olduk. Şimdi çözümleme kısmına geçiyorum ben. Şuraya yazdığım sayılar nedir? Birazdan göstereceğim size. dokuz birler basamağıydı değil mi? dokuz çarpı on üzeri sıfır. on üzeri sıfır neydi arkadaşlar? birdi. Bakın basamağın kuvvetiyle değerini çarptım. Artı onlar basamağında dört vardı değil mi? dört. Biz buraya ne yazdık? bir yazdık. Demek ki onun buradaki kuvveti bir. Çok pratik ve basit bir yöntem. Soruları bunlarla beraber çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. Bakın burada onun kuvveti ne oluyor o zaman? iki oluyor. Bizim bir çarpı on üzeri iki yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Devam ediyorum. Şimdi burada onda birler basamağında ne vardı arkadaşlar? dört. dört çarpı on üzeri eksi bir. Bakın artık pratik bir hal aldı. Yüzde birler basamağımızda ne vardı? bir çarpı on üzeri eksi iki. Bakın eksi iki. Sonra eksi üç. Artı yedi çarpı on üzeri eksi üç. Bitti arkadaşlar, bu kadar. Hiç unutmayacağınız bir yöntem. Biz sıfırı ne aldık? Birler basamağında tam kısımdaki birler basamağını sıfır olarak aldık. Yani tam orta nokta olarak aldık. Sağında e, devam ettikçe eksi değerler vardır. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye gider. Solunda pozitif değerler var. bir, iki, üç, dört, beş diye sonsuza kadar gider.
Bunları sayıların üzerine yazdıktan sonra onun kuvveti olarak alıyoruz ve aralarına e, toplam işaretiyle beraber yazıp soruyu bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen bunlarla alakalı iki tane örneğimiz var. Onları çözelim. Daha iyi anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar. Burada on iki virgül dört yüz on yedi sayısı var. Bizim birler basamağımız neydi? Tam kısımda değil mi? Virgülün solundaki kısım. Dolayısıyla on iki sayısı. on iki sayısının birler basamağı iki. Ben sıfırı buraya koyuyorum. sıfır, bir. Virgülün sağına doğru gittikçe ne oluyordu? Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Soru bitti. Şimdi ne yapıyorum? bir çarpı on üzeri bir artı burada ne var? iki. iki çarpı on üzeri sıfır artı dört çarpı on üzeri eksi bir. Bakın. Artı bir çarpı on üzeri eksi iki artı en son yedi katsayısı var. yedi çarpı on üzeri eksi üç diyorum ve olayı bitirmiş oluyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Yani bu çok pratik bir yöntem. Çok rahat bir şekilde kavrayacağınız ve hiç zaman kaybetmeden çözebileceğiniz bir yöntem. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Evet, dört çarpı on üzeri eksi bir. Devamında bir çarpı on üzeri eksi iki. En sonunda arkadaşlar yedi çarpı on üzeri eksi üç. Bu kadar basit. Hemen ikinci örneğimize geçiyorum. Ne yapıyorduk? Virgülü belirliyorduk. Tam kısım, virgülün solundaki ilk sayı bizim birler basamağımızda. Şu kısım ondalık kısım arkadaşlar. Virgülün sağında kalan. Tam kısım da bu kısımda. Solunda kalan kısım ise tam kısım. Yani ilk başlangıç sayısı zaten birler basamağındaki sayı. Dolayısıyla ben şuraya hemen bir sıfırı yazıyordum. bir, iki, üç diye gidiyordum. Peki devirli kısım yani ondalık kısma nasıl gidiyordum arkadaşlar? Sıfırın sağında kaldığından dolayı eksi olarak gidiyordum. Eksi bir, eksi iki. Zaten ben sorunun yüzde seksenini <clears throat> burada bitirmiş oldum. Şimdi birler basamağından başlayalım. Katsayımız yedi. yedi çarpı on üzeri sıfır artı üç çarpı on üzeri bir. Hemen üçüncü sayımıza geliyorum. Birler, onlar, yüzler basamağındaki sayıya. bir çarpı on üzeri iki artı binler basamağımızda ne vardı? dört. dört çarpı on üzeri üç. Şimdi devirli kısma geçelim. Artı diyorum.
bir çarpı on üzeri eksi bir arkadaşlar. Artı katsayımız burada iki. iki çarpı on üzeri eksi iki diyorum ve soruyu bitirmiş oluyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Son olarak konuyu tekrar toparlıyorum arkadaşlar. Virgüllü kısmın solundaki sayı bizim tam sayı kısmımız. Dolayısıyla tam sayı mesela şöyle şurada da yazabiliriz. dört bin yüz otuz yedi değil mi? Sayı bu. Bunun birler basamağı hangisi arkadaşlar? yedi. Değil mi? İlk sayımız birler basamağı. Onlar, yüzler, binler diye gidiyor. İşte kafanız karışıyorsa şurayı almayın. E, tam kısmı alın. Küsürat olan kısmını almayın. Daha sonra diğer kısma geçersiniz. Yani ondalık kısmı almayabilirsiniz ilk etapta. Şurayı kapatırsınız elinizle. Bakın ondalık kısmı kapattım. Ee, hemen sayının tam sayı olan kısma baktım. Ee, burada yedi var. Birler basamağı. bir on üzeri sıfıra eşit olduğundan dolayı ben buraya sıfır yazıyorum. bir, iki, üç. Ee, sağ tarafına ise ondalık kısma ise eksi bir, eksi iki, eksi üç diye devam ediyorum arkadaşlar. Ee, evet, bir sayının hemen notumuzu okuyalım. Bir sayının kaç basamaklı olduğunu bulmak için çarpanlarda on çarpımına veya iki ve beş çarpımına dikkat ederiz. Zaten hemen hemen aynı şeye geliyor. Bakın arkadaşlar, örneğimizi çözelim. <clears throat> Şimdi üslü sayıları ben size anlatırken ne demiştim? otuz iki. Neye eşitti arkadaşlar? Bu ezber kartlarımızda var değil mi? iki üzeri beş. Pratiklik kazandırmak açısından. Ama aklınıza gelmedi mi? Hemen şuraya çözümlemesini yaparsınız. otuz ikiyi yazarsınız. ikiye bölersiniz. on altı, ikiye böl sekiz, ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. Aklınıza gelmediği zaman bu şekilde devam edersiniz. Kaç tane ikimiz var? bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla otuz iki neymiş arkadaşlar? iki üzeri beş. Hemen üzerinde de dört var. Devam ediyorum. beş üzeri yirmi bir diyor ve yedi üzeri bir eşittir. Şimdi parantezin içindeki ve dışındaki kuvveti çarpıyorduk değil mi? Tek hale getirmek için. iki üzeri yirmi oldu bu.
Bizim e, burada tabanı kuvveti eşitlememiz lazım arkadaşlar. Ben şimdi bunun kuvvetini eşitlersem e, tabanları çarpım durumuna getirmek için bir önceki videomda anlatmıştım size. Bunu beş üzeri yirmi çarpı beş yazabilir miyim? Değil mi? Zaten bu beş üzeri birdir. Çarpım durumunda ne yapıyordu? Üstleri topluyorduk arkadaşlar. Aynı şey eşit oluyor. Fark eden bir şey yok. Çarpı yedi üzeri bir. Devam ediyorum. iki üzeri yirmi. beş üzeri de yirmi. Ben üstlerini ortak üssü alıp tabanları çarpıyor muydum? Bir önceki videoda göstermiştim sizlere. beş üzeri bir, yedi üzeri bir. Zaten beş üzeri bir beşe eşit, yedi üzeri bir yediye eşit. İkisini çarpıyorum otuz beş. Arkadaşlar. Eşittir otuz beş çarpı iki çarpı beş on, on üzeri yirmi yapar. Bakın. otuz beş çarpı on üzeri yirmi. Yani burada on üzeri yirmi demek yirmi tane sıfırı var demek. Yani yirmi basamaklı demek arkadaşlar. otuz beş de burada var. bir, iki basamaklı. yirmi tane de sıfır buradan gelir. Toplam bizim basamak sayımız yirmi iki. Yani bu tür sorularda yapmanız gereken şey şu. Sayıları iki ve beşe e, kadar sadeleştirmeniz lazım. Yani bir şekilde iki beş sayısını bulmanız lazım. on sayısını verirse zaten kolay. Çünkü yani on üzeri mesela üç diyelim değil mi? Nedir bu arkadaşlar? on çarpı on çarpı on. bin sayısını verir. Bu bizim zaten istediğimiz şey. Ama soruda genelde bize bunu vermiyor. iki tabanlı, beş tabanlı sayılar veriyor. Biz bunu e, ona çevirmek zorundayız ki sıfır atarak rakamını bulalım arkadaşlar. Kaç basamaklı olduğunu bulalım. E, mümkün olduğunca iki ve beşe sayıları sadeleştiriyoruz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sayıda on üzeri x çarpı a değerindeki bir sayıyı on üzeri x eksi bir veya on üzeri x artı bir şeklinde karşılığı sorulursa kuvvet azalırsa a katsayısı artar, kuvvet artarsa a katsayısı azalır. Hemen örneğe geçelim. Örnek üzerinde daha kolay anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, burada bize on üzeri yedi vermiş.
Bizim kuvvetimiz neydi? Soruda on üzeri beş. Benim burayı on üzeri yedi yapabilmem için ne yapmam lazım? Şuradan iki sıfır almam lazım ki burası on üzeri yedi olsun. Dolayısıyla bir sıfır aldığımda bu sıfır gider. Bir sıfır aldığımda da beş virgül sekiz olur. beş virgül sekiz çarpı on üzeri yedi olur. Hemen sağlamasını yapalım. Mesela biz bunu tekrar on çarpı on üzeri iki. Değil mi? on üzeri iki neydi arkadaşlar? yüz. beş virgül sekizi ben yüz ile çarparsam bir sıfır, yani on ile çarparsam elli sekiz olur. Bir on ile daha çarparsam beş yüz seksen olur. Dolayısıyla biz bunu doğru yaptık. Şimdi kuvvet azalırsa katsayı artar. Ne yaptık arkadaşlar? Kuvvet burada beş yüz seksendi değil mi? beş virgül sekize düştü. Ama katsayımız kaçtı? beşti. yediye çıktı. Birbiriyle ters orantılı. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Bakın burada hemen e, onun üzerindeki kuvvetlere bakacaksınız. on üzeri dokuz, on üzeri altı istemiş soruda bizde. Dolayısıyla benim buradaki kuvveti azaltmam lazım. Kuvveti azaltmam içinse şuradaki katsayıyı arttırmam lazım. Yani buna sıfır atacağım ben. Bir sıfır atarsam on yedi buçuk olur. Bir sıfır daha atarsam yüz yetmiş beş olur. Bir sıfır daha atarsam bin yedi yüz elli olur. Toplam kaç sıfır attım arkadaşlar? üç sıfır. Burada kaç vardı? on üzeri dokuz. üç sıfır çıktığında, yani eksildiğinde on üzeri altı kalır. Bu kadar basit. Son sorumuz. Bunu da yapalım. Bugünlük dersimizi sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi katsayımıza bakıyoruz. on üzeri sekizden on üzeri dokuz olmuş. Ne yapmam lazım arkadaşlar benim? Katsayıyı benim arttırmam için e, on üzeri, onun kuvvetini arttırmam için katsayıyı azaltmam lazım. Buraya hemen dört yüz on yediyi yazıyorum. Yalnız bir virgül atıyorum. kırk bir virgül yedi çarpı on üzeri dokuz olur bu. Hemen kafanızdan sağlamasını yapın. on üzeri sekiz çarpı on üzeri bir değil midir? on üzeri dokuz. Burayı on ile çarptığımda dört yüz on yedi olur. Şu gider, on üzeri sekiz kalır. Bakın burada da zaten dört yüz on yedi çarpı on üzeri sekiz doğru yaptık. Devam ediyorum.
iki yüz on bir virgül otuz iki çarpı on üzeri iki. Kuvveti ne vermiş arkadaşlar? on üzeri sıfır. Yani aynı zamanda bu neye eşitti? Bir hatırlatma olarak bire eşitti. Dolayısıyla burada kuvvet azalmış. Sayıyı buraya yazıyorum. otuz iki. Benim burayı sıfırlamam için şuraya bir sıfır atacağım. on üzeri bir kalır. bir sıfır daha atarsam on üzeri sıfır kalır. Dolayısıyla bu ne oluyor arkadaşlar? yirmi bir bin yüz otuz iki sayısına denk gelir. Çarpı on üzeri sıfır. O da zaten bire eşit olduğundan dolayı sayı, yani sonuç yirmi bir bin yüz otuz iki. Son örneğimize gelelim. Son örneğimizde on üzeri yediyi bizden on üzeri beş yapmamızı istiyor. Dolayısıyla sayıya iki sıfır vereceğiz. Artık siz bu işi çözdünüz. seksen bir yedi yüz seksen bir. Şimdi virgül bir sıfır attığımda sağa kayar. Bir sıfır daha attığımda bir sağa daha kayar. Ne olur? Burası iki sıfır eksilir. on üzeri beş kalır. Bizden zaten on üzeri beş istiyordu. Dolayısıyla sekiz bin yüz yetmiş sekiz virgül bir çarpı on üzeri beş olur. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar. Ee, arkadaşlarınızı davet etmeyi, beğeni butonunu patlatmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.